Bugün hep birlikte Roblox arkadaşlar.
Bekleyelim bakalım hadi.
Roblox'ta Legends of Speed oynayacağız.
Gel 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 bak. Gel gel çabuk.
İşte hızımız böyle.
Elleri görünüyor. Merhaba.
Birazdan yarışa katılacağız.
Şimdi mutfağa gidelim diyor. Acıkmış anneciğim, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, biraz acemiyim.
Gidelim bakalım içeri.
Özür dilerim oynayışı.
Doğru mu dersin? Ay çişi gelmiş, tuvalete gidelim diyor.
Evet arkadaşlar, birazdan maça başlayacağız.
Tuvaletini yaptı Her istediğimde. Dur bakayım ne diyor. Oynamak istiyorum.
Arkadaşlar bu video 100 beğeni olursa
Hadi oturma odasına gidelim diyor. Götür bakalım oturma odasına bunu. Biraz beni sever misin diyor.
ve 100 abone olursak arkadaşlar bu serinin devamı gelecek.
Seviyor musun? Aa, uykusu geldi.
Lezzette birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Uyumadı hiç. Ne anneciğim?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi.
Diyor ki kediciğine isim ver. Bence onun adını koymalısın. Ne koyacaksın adını? Ama sen fırtına yazmayı bilmiyorsun.
Arkadaşlar birinci olduk.
Bence bildiğin bir şey yaz bakalım. Bildiğin bir şey yaz. Söyleme bana bakalım ne yazacaksın.
Arkadaşlar
Bu da ne?
tips kasmaya çalışıyoruz bugün.
2 yaşında. Anne 1 de 2 kapat bakalım.
Şu anda biraz hızlıyız.
Bu da ne?
Birazdan yine yarışa başlayacağız.
Anneciğim buradan çık bence. Çık bakalım.
Arkadaşlar verebilirim belki size.
Şimdi 2 yaşında yaz.
Bakalım deneyeyim bir.
Anneciğim bilerek dövmedim ki. Dur bakalım. Efe bizle konuşmuyor ama bu konuşan Tom değilmiş.
Arkadaşlar evet denedim, olmadı.
Ondan mı dersin?
İşte bu şey yalanmış.
Bu da konuşan Tom değil ya.
Yalan
Konuşan Tom bu da.
Arkadaşlar size işte Roblox kazanmayı da size göstereceğim birazdan.
Bu ne peki?
Ama bunu parayla satın aldım.
Bir yarışa daha katıldıktan sonra arkadaşlar
Aa, çöp. Çevir bakalım. Hayır.
çok büyük bir şeyle Roblox kazanmayı göstereceğim.
Aa, ekran bitti mi? Dur bekle bakayım nasıl çevireceğim. Çevir bakalım.
Roblox kazanabilirsiniz birazdan.
Ne diyor şimdi?
Yarışa girdikten sonra size göstereceğim arkadaşlar.
Efe konuşamıyor bu. Bu konuşmayı bilmiyor değil. Bu konuşan Tom değil ya.
Bu konuşan Tom.
Hayır değil.
Evet arkadaşlar, başladık yarışa.
Sevmedim bu oyunu. Ben sileceğim. Sileceğim Efe.
Arkadaşlar öldük. Leave game diyoruz şimdi.
Sana Efe. Efe. Efe diyorum
Birisi var.
sana.
Neydi onun ismi?
Arkadaşlar Friend'e giriyorsunuz. Arama butonu. Neyse onu yarın vereceğim arkadaşlar.
Ay aşağıda.
Arkadaşlar yeni bu Robux veren bir oyun göstereceğim size.
Televizyon izle. Ali Uras oğlum anneciğim ama abin bize kızar Ali Uras.
Evet arkadaşlar, şimdi Robux Obi diye bir şey mi vardı arkadaşlar?
Ali Uras beni anlamıyor. Abisinin tabletini kırarsın.
Şimdi gösteriyorum.
Bir şey yaparsın şimdi abin sonra bize kızar Ali Uras.
Robux yani yanlış girebilirim şu anda arkadaşlar.
Bir tane vereceğim. 5 dakika oynayacaksın sonra bırakacaksın, tamam mı?
Şimdi giriyorum.
Tamam, bir tane oynayacaksın. Hadi bekliyorum o zaman. Bekle.
Robux'a girdik evet arkadaşlar.
Getiriyorum bak, oyunu açtım. Tamam mı? Sadece bir tane oynayacaksın sonra bırakacaksın bak.
Bundan bedava Robux veriyor arkadaşlar.
Abin sonra bize kızar.
Evet arkadaşlar işte 1000 T4'da 1000 Robux yazıyor. Ben bir kere aldım. Sonra bana bir daha vermez diye düşünüyorum. Buradan geçmek çok zor bence.
Abin alacak.